Bursa'nın örnek bir bölgesi, gelişim bölgesi. Modern bir şehirciliği buraya biz iki bin dokuzdan itibaren inşa ettik, bugünlere geldik. Tabii çalışmalar devam ediyor. Burada yapılan çalışmalar her gün birbirini takip ediyor ve buradaki eksikler tamamlanarak modern bir şehri, güzel bir şehri, Bursa'nın kendi kimliğine, kendi kültürüne, kendi mimarisine yakışır bir şehri burada inşa ettik ediyoruz. Bu bölgede bizlerin yapmış olduğu çalışmayla otuz dört bin daireye oturma izni verildi. Yani yüz elli bin kişilik bir şehir inşa edildi. Bu bizlerin iki bin dokuzdan bugüne yapmış olduğumuz başarılı çalışmalar. Bu başarılı çalışmalar tabii sizlerin desteğiyle bundan sonraki süreçte devam edecek. seksen dokuz iki bin dokuz, seksen dokuz Osmangazi Belediyesi'nin kuruluş tarihi, göreve başlama tarihi. Yapılan park ve bahçeler Osman Gazi'de. üç yüz otuz dört parkımız var. bir milyon yüz otuz sekiz metrekare park alanımız var. on dokuz fitness alanı, on bir futbol sahası, on iki basketbol sahası, on yürüyüş yolu. iki bin dokuz iki bin on dokuz yani bizim dönemimizde üç yüz yirmi dokuz yeni park ilave etmiştik. Yani bir o kadar da ilave etmiştik. beş yüz bin metrekare yeni yeşil alan ilave etmiştik. yüz altı fitness alanı, on dokuz futbol sahası, otuz dokuz basket sahası, yetmiş iki yürüyüş yolu, on yedi meydan inşa etmişik. Dolayısıyla o günden bugüne yapılan çalışmaların iki katını aşarak yeni yeşil alan, yeni parklar, yeni sosyal donatı alanları siz değerli hemşehrilerimize bunları ulaştırmış. Hamitler bölgemize geldiğimizde Hamitler bölgemiz zaten yenilendi. Tabii bu planlı şehirleşme, bu altyapı Osman Gazi'nin, Bursa'nın gülen yüzü oldu. Modern şehir oldu. Buna destek olan Hamitlerli kardeşlerime, buraya gelen, buraya yerleşen kardeşlerime ve bu uygulamaları yapan başta belediye arkadaşlarıma, çalışan arkadaşlarıma, yani planlara uygun, imarı uygulayan bir şehircilik anlayışını gerçekleştirdik. Sürekli kullanıyoruz. Hamitler, Güneştepe, Yunuseli. Demirtaş on altı bin nüfustan doksan bine çıktı. Panayır bölgesi şu an bir gelişim gösteriyor. Bu gelişimi engellemek isteyenler de var. Algı operasyonlarıyla farklı kişilere çalışılıyormuş gibi algılar yapılmak isteniyor. Böyle basit, adi siyaset de olmaz. Her şey açıktır, her şey milletin huzurundadır, mecliste kararlar alınır ve bu şehir, bu modern şehir ortaya çıkar. Bunlar tabii ki belli aşamalardan geçer. Bu gelişimi kimse engelleyemeyecek. Bu gelişim Bursa'da kendini gösterecek. Tabii ki tarihi bir şehir. Tarihi koruyacağız. Tarihi dokuyu ayağa kaldıracağız. Ama tarihi dokuyla birlikte modern şehri de inşa edeceğiz. İşte burası bunun örneği.
Eğer buraya yol düşmeyen varsa buyursunlar gelsinler. Burasını bir gezsinler, görsünler. Bu şehri görsünler, örnek alsınlar. Burası Bursa'nın cazibe merkezi oldu. Ve tabii burada bizler yirmi tane park yapmışık. Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'nı açtık. on beş milyon kamulaştırma bir de para harcadık. Bursa'nın ilk lambasız kavşağının uygulandığı yer oldu. Şimdi Yıldırım'a doğru devam ediyor. Yani bu çalışmalar belediyemizin kendi öz kaynaklarıyla yapmış olduğu çalışmalar. Bu çalışmalar meclisimizin aldığı kararlarla, imar planlarıyla, yaptığı çalışmalarla büyükşehirde onaylanarak bu şehir ortaya çıktı. Yapmayız, istemeyiz, etmezdik diyerek bir şehrin heba olmasına, kaçak olarak inşa edilmesine göz yumamayız. İşte birileri bir şey söylemeye kalkıyorsa, bir bölgedeki bir plan değişikliğini farklı amaçlara çekip taşıyorsa bu şehre ihanet ediyordur. Partisine ihanet ediyordur ve kendi seçmenine ihanet ediyordur. Bunları buradan kınıyorum ben. Biz bildiğimiz yoldan yürüyeceğiz Allah'ın izniyle. Doğru yoldan sapmayacağız. Ve doğru yoldan sapmamamızın örneği de işte buraları. İşte bu güzellikler. iki bin dokuzda buralar yoktu. iki bin dokuzdan sonra burası gelişti. iki bin dokuzdan sonra buraları planlı hale geldi. Bunları söyleyenlere diyorum ki, biz on senede bu bölgede üç mahallede yüz elli bin kişilik şehir kuruyorsak, kaçağın önünü kesmişsek, kesmişsek, her dönem, her beş yılda yüz elli değil on bin kişinin yaşadığı planlı şehir yapmış olsaydık, Bursa'da kaçak yapı olmazdı. Bursa'da kamu üzerine gelen kaçak yapılaşmadan dolayı vatandaşların taleplerini karşılayan o yükler gelmezdi. Yeni sosyal donatı alanları okul için, cami için, park için, spor tesisi için kamulaştırma yapıyoruz, para harcıyoruz. Bizler altı yüz milyon kamulaştırmaya on yılda para verdik. Nerede yaptık bunları? Kaçak mahallelerde yaptık. Eğer bunun gibi olsaydı, planlara uymuş olsaydı o altı yüz milyon Türk lirası başka hizmetlere akacaktı. Bunları yapacağız inşallah. Ve bu örneği herkes burada görsün.